Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Mişa ile birlikte açılış yapalım dedik. Size videomuzu böyle açalım dedik. Ay, Mişa'yı yakalaması zor oldu ama biliyor musunuz? Ne zaman Mişa'yı sevecek olsak Mişa hep kaçıyor. Bakar mısınız? Buraya kadar gri, patileri beyaz. Mişa. <laughs> Bak ya, neredeyse yiyeceğim şimdi.
Uy, çok tatlı.
Bak kaçacak, bak nasıl kaçtı gitti, bakar mısın? Hadi git, hadi git. Git hadi. Gidiyor bak. Neyse bırak gitsin.
Ay, ben ama Cicciobello'yu açacağız arkadaşlar.
Ada sen ne yapıyorsun? Ay, Ada'nın çok güzel bir oyuncağı geldi arkadaşlar. Bakar mısınız? Ama tabii ki de bunu açmayacağız. Önce hangisini açacağız? Adaya harika bir koltuk aldım. Al bakalım.
Evet.
Evet. Yavaş yavaş Ada'nın eşyaları gelmeye başladı.
Anne.
Mobilyalarından önce aksesuarların geldi ama. O yüzden aksesuar açılışı yapacağız.
Evet.
Mobilyaları henüz gelmedi çünkü.
Anne bak, ama Cicciobello ağzını kapattı.
Kargoda bekliyoruz. Ağzını mı kapattı? Amicici aldık arkadaşlar. Et bebek, bakar mısınız? Tam bir bebek, silikon bebek gibi yapmışlar. Çok güzel. Bunun da açılışını yapacağız. O yüzden ne yapıyorsunuz?
Bu havlu olarak kullanacağım beni.
Açılışlarımızı izlemek için kanalımıza abone olup bu videoyu beğeniyorsunuz.
Videomuzu beğeniyorsunuz.
Hadi bakalım, kargomuz burada, poşet kirlidir diye halının üstüne koymadım. Evet, babamız gelsin de şu koltuğu bir açalım. İşte babamız geldi. Kamber amcanız da geldi.
Merhaba.
Koltuğu açacağız. Ay bu ne biçim paketlemişler bunu ya. Dur ben şurada bıçağımız vardı, hemen hazırlayayım. Hayatım bak, paket kirli diye ben halının üstüne koymadım, biliyor musun?
Tamam.
Ama çok kötü paketlememişler mi?
Evet.
Buradan koltuk çıkacağına ben inanamıyorum. Ada sen inanıyor musun oradan koltuk çıkacağına?
Patlarsa ya.
Ada da şaşkın şaşkın bakıyor arkadaşlar. Patlamaz patlamaz. Babam plastikleri açıyor kızım. Kötü paketlemişler. O yüzden paketleme notunu kıracağım. Evet. Kötü paketlemişler arkadaşlar. Bakalım nasıl bir koltuk çıkacak. Bu Adaya sürpriz. Odasına aksesuar aldım. Zor açılıyor ama. Ada gel anneciğim, gel. Gel hadi. Ada bebeğiyle şu an ilgileniyor. Ama koltuğu görünce bayılacaksın Ada. Çok beğeneceksin. İnşallah resimde gördüğüm gibi gelir. Hadi bakalım. Evet, açıyoruz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak içerisinden.
Pembe bir şey.
Aa, pembe bir şey. Evet, pembiş pembiş, şeker pembesi. Açtıkça büyüyor mu ne? Aa, ayakları da var.
Aa.
Aa, Ada bakar mısın?
Böyle kedili.
Ayıcıklıydı galiba. Kedili mi ayıcıklı mı koltuğu?
Kedili. Ben,
Arkadaşlar işte Adanın kitap okuma koltuğu, tavşanlı hem de.
Hayır ya, tavşanlıymış.
Çok güzel. Birazcık kafası eğrilmiş. Aa, oturdu bile çoktan. <laughs> Dur bir bakayım bakalım. Hayır hayır öyle öyle olmaz. Bak devriliyorsun. Şöyle bir kafasını şimdi babam düzlesin hemen. Arkadaşlar pakette sıkıştırılmış geldiği için kafası eğri gibi duruyor. Heh, yerleştirelim önce pofuduk pofuduk.
Biri küstü bence.
Ya birazcık küçük duruyor ama odası için çok güzel bir aksesuar oldu.
Hadi bak, elim burada.
Otur bakalım.
Evet çok güzel. Büyüyor ya yavaş yavaş, çok sıkıştırmışlar çünkü.
Merhaba, benim adım.
<laughs> Kulaklarıyla.
Benim adım Bu bence bebeklere göre.
Ben ayıcık sipariş verdim zannediyordum. Tavşanlı geldi koltuğun.
Uçan tavşan. Oo.
Ya dur düşer devrilir, ne yapıyorsun?
Uçan tavşan.
Ama çok güzel, baksana bak
<laughs>
Evet.
kulaklarına falan, gözlerine. Yok yok ben beğendim, gayet güzel.
Uy.
Çok güzel bir şey böyle.
Arkadaşlar, Talha da geldi.
Sert bak bu kısmı, daha rahat oturması için sert yapmışlar. Arkası da böyle, altı da düz. Bence dekor için çok güzel.
Çok güzel.
Yok ben beğendim Ada. Bir daha otur bakalım. Bir daha otur anneciğim. Bence oyuncak bebekleri de oturtur.
Uçuyor. Uçan tavşan.
Aa, aa ne yaptınız?
Uçan tavşan.
Kamber düşer. Kamber düşer, bırak.
Oh.
Tamam babası sen gidebilirsin. Sen git, teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Sen git, yaramazlık yapıyorsun.
Ben çoktan bu bebeği açacağım bile.
Hayır hayır onu açmıyoruz. Önce bir bebeğini oturtturalım. Bence şöyle koyalım bak. Şu kedi evini çekelim. Şu pembe mutfağının yanına pembiş bir koltuk koyalım. Bak daha güzel durdu, gördün mü? Bir bebek daha koyabilirsin. Adı İpek'i koyalım. Evet yan yana iki bebek oturabilir bence.
Evet.
Kendi oturmazsa bebeklerini oturtur arkadaşlar.
Niloya.
Niloya'yı mı koyacaksın?
Evet, Niloya'yla hiç oynamıyoruz.
Tamam, Niloya'yı koyarsan bence bir bebek daha sığabilir mi?
Hı?
İki bebek mi sığdı?
<laughs>
<laughs> Ada senin koltuklarını bebeklerin kaptı.
Evet.
Ada ben sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Biz bu odada yokken Mişa gelip o koltukta yatar. Benden söylemesi.
Evet.
Evet, evine geliyor ya Mişa uyumaya.
Evet.
Vallahi bu koltuğu Mişa daha çok beğenecektir. Mişa gelip yatar. Benden demesi Ada. Yatırır mısın? İzin verir misin Mişa'ya? Eyvah dikkat. Bak yine gitti oyuncağına. Bence ne yapalım biliyor musun?
Evet. Ne yapalım?
Alyoş'la Nilo'ya'yı kaldır. Bir de İpek bebeği koyalım. Ben İpek'i çok merak ediyorum nasıl olacak diye.
İpek bence büyük olduğu için sığmaz.
Yo sığar. Aa, sığmaz diyor. Bir İpek'i deneyelim bakalım hangisi daha güzel olacak. Evet koltuğumuza bakalım.
Bence bu, bu tavşan koltuğu olsun.
Hangi bebeğimiz? Neden?
Bilmiyorum.
Koltuk tavşanlı diye mi?
Evet.
Hadi oturttur bakalım. Güzelce oturttur ama İpek'in bacaklarını falan. Ay dur çekemiyorum.
Biz geldik.
Evet.
Tavşanlı şey e, otura bize bakmak istiyormuşuz.
Aa! Siz niye geldiniz ya?
Talha.
Ben
Talha da
Talha
diyeceğim, ben diyeceğim.
geldi.
atla, atla Talha. Bir, otur.
Ya biz oyuncak bebeklerimizi koyuyoruz.
Oley, oley, oley.
Tamam, oyuncak bebekler burada oturabilir.
Bak gıcıklar ya.
Oturabilir bak. Bak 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 bak.
Ya ne yapıyorsunuz?
Bak.
<laughs> Ya Ada ya ne yaptılar ya?
Bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Bak ya. Hayır ikisi sığmaz.
Bak.
Bak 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 kaçtı bak.
Ya ne yapıyorsun? Sığmazlar. Gidin, gidin videomuzdan. Çıkın videomuzdan. Ya çocuğun saçını ezdiniz. Bak bak kaç.
Kaç kaç kaç.
Yürü git, yürü git. Yürü git. Gidin şuradan. İpeği ne hale getirdiler ya. Şuna bak ya, gelmişler haylaz haylaz.
Evet.
Gel bakalım İpek, sen böyle otur. Aa, İpek de çok güzel oldu Ada.
Şimdi bu bebeği açalım arkadaşlar.
İpek güzel oldu mu sence?
Oldu. Anne, bir de Barbie'yi deneyeceğim.
Olur, bir de Barbie'yi deneyelim. Gel bakalım Barbie.
Ne Barbie?
Yeni koltuk mu gelmiş?
Evet.
Taburede oturmaktan zaten bacaklarım ağrımıştı.
Bu tabile değil ki.
Oh pufuduk pufuduk yeni koltukta otururum. Ay düştüm. Ada düştü. Güzel oturttur bence. Tam oturtamadın gibi.
Barbie yanına.
Çok güzel. Yanıma başka bir bebek de gelebilir.
İşte.
İşte tavşancık da geldi.
Bu benim koltuğum. Çok güzel. Ben buradan size izleyeceğim.
<laughs> Tavşan, tavşancık tavşan koltuğuna oturdu. Nereye yerleştirelim sence bu koltuğu? Böyle mutfağın pembe ya koltuğun, pembe beyaz. Pembe beyaz mutfağının kenarına mı koyalım yoksa odanda başka bir yere mi koyalım? Ne dersin?
Pembe beyaz yanına koyalım.
Yanına mı koyalım?
Evet.
Tamam, koy hadi, yerleştir. Zaten mobilyaları da gelecek.
Barbie.
Mobilyalara gelince daha farklı yerleştiririz. Tamam mı?
Of, bu çok ağır.
Ağır tabii, sen öyle onun küçük minnoş göründüğüne bakma. Tam böyle şey yapmışlar, içini doldurmuşlar bozulmasın diye. <laughs> Ne oldu?
Oh.
Beğenmedin mi yerini?
Beğenmedim.
Nereye koyacaksın ki başka? Bence burada iyi.
Buraya.
Evet. Şimdi sen otur bakalım. Bence çok güzel oldu.
Kafası yüzünden yaslanamıyorum.
Ada, sana kitaplık sipariş verdim ya.
Evet.
Kitaplığın geldiğinde içini kitaplarla yerleştireceğiz. Sen, sonra sen o kitapların resmine bakmak için bu koltuğa oturursun. Ne dersin?
Olur.
Çok güzel olur.
Ama nasıl rahat edeceğim?
Ayaklarını uzatırsın. Barbie'yi çek bakalım. Heh, ayaklarını uzatıp rahat edersin. Tamam mı? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bu kanala şu anda abone olursanız Adanın yeni tasarlanan yılbaşına özel oda videosunu, vlogunu herkesten önce siz izlersiniz.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet. Bye bye.
Hoşçakalın.
Ay ay. Çok
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Mişa ile birlikte açılış yapalım dedik. Size videomuzu böyle açalım dedik. Ay, Mişa'yı yakalaması zor oldu ama biliyor musunuz? Ne zaman Mişa'yı sevecek olsak Mişa hep kaçıyor. Bakar mısınız? Buraya kadar gri, patileri beyaz. Mişa. <laughs> Bak ya, neredeyse yiyeceğim şimdi.
Uy, çok tatlı.
Bak kaçacak, bak nasıl kaçtı gitti, bakar mısın? Hadi git, hadi git. Git hadi. Aksesuar aldım. Zor açılıyor ama. Ada gel anneciğim, gel. Gel hadi. Ada bebeğiyle şu an ilgileniyor. Ama koltuğu görünce bayılacaksın Ada. Çok beğeneceksin. İnşallah resimde gördüğüm gibi gelir.
Hadi bakalım. Evet, açıyoruz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak içerisinden.
Pembe bir şey.
Aa, pembe bir şey. Evet, pembiş pembiş şeker pembesi. Açtıkça büyüyor mu ne? Aa, ayakları da var. Aa, Ada bakar mısın?
Böyle kedili.
Ayıcıklıydı galiba. Kedili mi ayıcıklı mı koltuğun?
Kedili.
Arkadaşlar işte Adanın kitap okuma koltuğu.
Hayır ya, tavşanlıymış.
Tavşanlı hem de. Çok güzel. Birazcık kafası eğrilmiş. Aa, oturdu bile çoktan. <laughs> Dur bir bakayım bakalım. Hayır hayır öyle öyle olmaz. Bak devriliyorsun. Şöyle bir kafasını şimdi baban düzlesin hemen. Arkadaşlar pakette sıkıştırılmış geldiği için kafası eğri gibi duruyor. Heh, yerleştirelim önce pofuduk pofuduk.
Biri küstü bence.